Evet, arka evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz. E, arkadaşlar bin kupa olmamıza çok az kaldı. Görüyorsunuz şurada dokuz yüz yirmi sekiz kupayız. E, şimdi Jessie'yi alalım bir. Hemen e, soygun ban ban ice konuşamadım. Neyse.
Elmas kapmaca.
Elmas kapmacadayız işte. Yo, bu elmas kapmaca değil tüh.
Başka bir şey. Ha, bunu bunu önce kırmalıyız. Ha, karşı takımınkini kırmalıyız.
Ha.
Ben bu oyunu tam bilmiyorum da.
Lan Rosa var orada. Allah!
Keşke.
Darbe yedik.
Keşke.
Arkadaşlar ben şurada saklanayım. Ama böyle de hiç kupa kasamıyoruz ki. Aha.
Ay.
Uy, uy, uy.
Son.
Lan lan lan.
Aa, bizim kutu açık adam. Ha. Bir de o saçı öldürdü.
Açtı açacak.
Arkadaşlar bizim ya, bizim bir tane arkadaşımız var. Brawl Stars adını Geredeli koymuş.
Neredeyiz zaten? Kendimizi kaybettik. Allah, neredeyse şey geliyordu.
Sesi. Ne? Allah.
Darlı yok lan, neydi lan Darlı.
Bizim de şu karakterden var da. Allah Allah. Aynı karakter birbirine savaşıyor. <gasps> Kaç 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 kaç.
Onu nasıl ya?
Ya o herhalde o o o şey olmuş, o ölmüştü adam. Allah, az önce bizi öldüren. Hesabını verdik ona.
Üç kişiye daldılar. Jesse Jesse'ye karşı.
Allah Allah, Jesse Jesse.
Ha?
Ama bir ara şey gitmedi.
Aa, bizim... Keşke Nita alsaydım ya.
Ni,
Neyse bir dahakine Nita alacağım.
ni tane Nita ama ya ne ta kötü.
Hayır ama onun ultisi var ya, ne biçim güzel.
Ya olsun, ne olacak yani. Ultiyi kullan. Çimenli at.
Öldük.
Olsun, yine de bizim robotumuz onu öldürür. Ay öldürüm değil ama ya o kutuyu açar. Oy. Onların kutusunun
Go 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 go.
onların kutusunun enerjisi de az kaldı.
Dönelim. Ya.
Bu oyunda bir arkadaş oldu.
Yani.
Şöyle bir, bir keresinde Kazım diye bir arkadaşımız var. O dönersen arkadaş olursun dedi.
Oğlum o dönüyoruz ama kimse arkadaş olmuyor bizden.
Ama Allah
Drrrr, o Darlı'yı öldürdük. Darlı mıydı o neydi?
Uy.
Drrrr, maç bitti. Kim kazandı? Biz kazandık. Biz kazanalım. Biz kazanalım.
Oh.
Berabere mi? Ya abi ya. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Nita'yı alayım da ben bir. Nita.
Aslında şey daha güzeldi ya.
Bir saniye.
Arkadaşlar oyuna yeni harita gelmiş.
Yo.
Hmm.
Arkadaşlar bin kupa olunca harita oluşturacağız.
Evet, hem de bro, brok olacağız.
Bura. Ha aynen. Koş.
Bu oyunda da kesin olacağız.
Nita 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 Nita. Neredeyse. Şöyle çimenlere saklanalım. Enerjimiz de olsun.
Arkadaşlar soru cevap gelmesini istiyorsanız sorularınızı yazın.
Aynen arkadaşlar.
Ha, bir de neden YouTube Kasım Feker kanalına abone olmayı unutmayın.
Tırşink. Tırşink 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 evet.
Değil mi abi? Oo, ayımız oldu.
Ulan ayı ne? İki dakikayı öldürdüler ayıyı. Yok artık.
Nita Nita'ya karşı.
Biz Nita değiliz ki. Ha Nita'yız doğru. Krov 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 öldük. Ya ne kadar elmas olmuş. Anasını göz.
Bizden de ne kadar elmas çıkıyorsa artık. Colt Colt'u öldürdü. Değil mi?
Gel lan sen buraya. Sen bittin oğlum. Sen bittin oğlum. Gel lan buraya, gel gel gel. Nereye kaçtı lan o? Ha, uy.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben bir, bir kere de neydi onun adı? Bir tane daha silahlı oyun vardı. Neydi onun adı ki?
Kafa topu muydu? Yok, kafa topu silahsız.
Yok.
Bu maçı kazandık.
Ha, Frak.
Hefra.
İşte onu artık ben çekemiyorum çünkü evet onu sildik.
Sildik onu.
İsterseniz onu yine çekebilirim. Ayımız saldırdı.
Nara öldüm. Neyse kazandık da kesin. Baksana herkes bitsin diye herkes bir çimene saklanmış.
Bir çimen bir çimene karşı.
Ya inşallah kazanırız da. İşte bu. Kazandık. Artı sekiz puan.
Uh, kazandık.
Ay, kazanalım. Kazanalım.
Gol.
yüz otuz altı kupa. Brawl Pass az kalmış. Brawl Pass'te sırada ne var?
Dur bakalım, yeni görev gelmiş.
Ödüllerde aha şey varmış. Büyük kutu açacağız.
Büyük kutu değil. Silah. Ay, silah kutusu diyorum ya.
Büyük.
Savaş kutusu. Arkadaşlar ben koltuğa yeni bir tane şey aldım. Yeni bir tane kıyafet. Ama param yettiği için aldım.
Bas.
Şöyle e, ka, neydi ona karakter diyorum ya. Kıyafet alırken e, şey dönmesi e, içime atlatıyor. Karakter geliyor diye içim yanıyor. Karakter geliyor diye çok heyecanlanıyorum öyle.
Lan daha ateş edemeden öldürdüler bizi.
Daha yeni yeni girdik öldük iki dakikaya.
Bu sefer var ya kesin yenildik abi.
Kesin.
Harbi diyorum kesin yenileceğiz.
Ama Shelly.
Lan adam burada öldü.
Bizim Shelly'miz var mı Shelly?
Şeli herkes de var oğlum. Al şunu elmas.
Shelly. Shelly diyorum. Colt demiyorum.
E işte Şeli herkes de var.
Yani o,
Ana Yunus Emre bizim Emre mi acaba? Burada Kayra'ya bir ateş edelim.
hani hangisi ya? Hani nerede yazıyor? Yunus Emre. Allah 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 kaç kaç. Bu kadar bu karakter bir şey diyecektim öldük. Bu karakter az önceki bizi öldüren karakter bizde bile var.
Hı hı.
Allah. Şimdi nasıl bizi öldürebiliyor? O şey çok güçsüz. Bu bir oyunda da bir oyunda da zaten e, yıldız oyuncu olsak şaşarım.
Evet hadi ya.
Hı, zaten.
Allah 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 Allah.
Durun, durun arkadaşlar, benim gözüme bir şey kaçtı.
O şuradan birini indirdik.
Allah!
Kazandık bu maçı da arkadaşlar, evet görüyorsunuz.
Zaten daha doğmadan süre bitti.
İşte bu. <laughs> Hadi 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 hadi.
O bir tane bir şeyi doğru yaptık.
Aha aha aha.
Burada
Brawl Pass. Bakalım.
karakter gelsin.
İki yazdı. İkiden bir şey gelmez.
Evet.
Ama arkadaşlar üç yazmıştı bir keresinde kar kutuda. Ee, bize şey geldi.
Rosa.
Rosa mıydı o? Ha, aynen Rosa gelmişti.
Hı.
Of. Onda var ya ne ne heyecanlanmıştık. üç yazdı ya.
Ya, üç, iki, üçte aslında karakter çıkmıyordu ama çıktı.
üç. Şans şans.
Evet. Babi'nin şansı, Babi'nin duası tuttu onda, değil mi? Ama öldük.
Hadi ya.
Bobby'nin duası gerçekten tutmuştur bence. Kolt koltuğa karşı ama öldük.
El Primo, Primo, Primo. El Primo alacağım. Yok ya, ama El Primo yakından indiriyor. El Primo, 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 Primo.
Ya öf, çimenlere saklanalım biz ya. Savaşmayalım.
O zaman kaybediyoruz akıllım.
Biz.
Bakalım şurada adam falan var mı?
Ama koltuğa bir, ke bir kere koltuğu almakla doğru yap. Doğru yap.
El Primo, Primo, Primo.
Primo deyince şansımız gidiyor abi. El Primo deme. Şu, şu oyunda bir. Allah Allah Allah. Te tesadüfün.
Arkadaşlar bu bölümümüzü bitirelim ve videomuzu bitireceğiz.
Ya abi bu kadar kısa video mu olur?
Yoksa değil ki her zamanki gibi
iki dakikalık video ha.
on dakikalık.
on dakika diyor. on dakikalık değil. O Şeli'ye gitti. Şeli mi o?
Hadi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Şuraya bir sen. Oo.
Yenilgi eksi iki kupa.
Ah, ama inşallah kaç kupam verecek zaten. Hiç kupam
Neyse arkadaşlar bu bölümümüzü de bitirelim. Bay bay. Allah'a emanet olun.
vermez. Bye.
Görüşürüz.